Kasım iki bin yirmide açılışı yapılan Kahramanmaraş-Göksun arasındaki yola hangi isim verilmiştir? Edebiyat Yolu. Neolitik döneme ait T şeklinde iki yüz elliden fazla dikiltaş tespit edilen Karahantepe hangi ilimizdedir? Şanlıurfa. Aralık iki bin yirmide UNESCO İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Mirası temsili listesine kaydedilen klasik süsleme sanatlarından biri olan kültürel varlığımız hangisidir? Minyatür. Aralık iki bin yirmide UNESCO İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Mirası temsili listesine kaydedilen zeka ve strateji oyunu hangisidir? Mangala, diğer adıyla göçürme. Tarih öncesi dönemlerde bolluğun ve bereketin sembolü, koruyucusu olduğuna inanılan, yaklaşık altmış yıl sonra Aralık iki bin yirmide Türkiye'ye getirilen bin yedi yüz yıllık tarihi eserin adı nedir? Kibele Heykeli. Dağlık Karabağ'da Ermenistan'a karşı kazandığı zaferle on Kasım gününü zafer günü ilan eden, sonrasında on Kasım'ın Atatürk'ün vefat günü olmasından dolayı sekiz Kasım gününü zafer günü ilan eden ülke hangisidir? sekiz Kasım gününü zafer günü ilan eden ülke Azerbaycan'dır. Kasım iki bin yirmide uğradığı suikast sonucu hayatını kaybeden İran'ın nükleer programının mimarlarından biri olan kişi kimdir? Muhsin Fahrizade. Eylül iki bin yirmide Milli Park ilan edilen Cilo ve Sat Dağları hangi ilimizdedir? Cilo ve Sat Dağları Milli Parkı Hakkari ilimizdedir. Kasım iki bin yirmide Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü üyesi olan ülke hangisidir? Kuzey Makedonya. Kasım iki bin yirmide on sekiz Kasım gününü Uluslararası İslam Sanatları Günü ilan eden uluslararası kuruluş hangisidir? on sekiz Kasım'ı Uluslararası İslam Sanatları Günü ilan eden uluslararası kuruluş UNESCO'dur. Kasım iki bin yirmide Uluslararası Yüzme Ligi'nin sekizinci ayağında erkekler yüz metre kurbağalama yarışında Avrupa rekoru kırarak birinci olan milli yüzücümüz kimdir? Emre Sakçı.
iki bin yirmi bir yılı bütçesinde en fazla pay hangi kuruluşlara ayrılmıştır? Eğitim. Şubat iki bin yirmide Slovenya'da bir çocuğun teleferikten düşmesine engel olmasından dolayı Ekim iki bin yirmide Slovenya Cumhuriyeti Polisi tarafından özveri madalyası verilen kayakçımız kimdir? Sıla Kara. Kasım iki bin yirmide üç çember iki labut aletinde Türkiye'ye bu kategoride ilk Avrupa şampiyonluğunu getiren milli takımımız hangisidir? Kadın Ritmik Jimnastik Grup Milli Takımı. Interpol'ün iki bin yirmi bir yılındaki genel kurul toplantısı hangi ülkededir? Interpol'ün iki bin yirmi bir yılındaki genel kurul toplantısı Türkiye'dedir. iki bin yirmi bir yılı Dünya Sağlık Örgütü tarafından ne yılı ilan edilmiştir? Uluslararası Sağlık Çalışanları Yılı. iki bin yirmi Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan şair kimdir? iki bin yirmi Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan şair Louise Gluck'tır. Kasım iki bin yirmide ekibiyle NASA Astrobiyoloji programına uzayda yaşam araştırmaları yapmak üzere seçilen bilim insanı kimdir? Betül Kaçar. Dünya tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu sözünün sahibi Fransa İmparatorluğu yapmış kişi kimdir? Napolyon Bonaparte. Makalat isimli eser kime aittir? Makalat isimli eser Hacı Bektaş Veli'ye aittir. Aralık iki bin yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen önergeye göre iki bin yirmi bir yılı ne yılı ilan edilmiştir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen önergeye göre iki bin yirmi bir yılı İstiklal Marşı yılı ilan edilmiştir. Ekim iki bin yirmide açılan Türkiye'nin ilk uzay temalı eğitim merkezi olan Gökmen Uzay Havacılık ve Eğitim Merkezi hangi ilimizdedir? Bursa. bir Ocak iki bin yirmi birde yürürlüğe girecek olan Serbest Ticaret Anlaşması Aralık iki bin yirmide Türkiye ile hangi ülke arasında imzalanmıştır? bir Ocak iki bin yirmi birde yürürlüğe girecek olan Serbest Ticaret Anlaşması Türkiye ve Birleşik Krallık arasında imzalanmıştır.
Türk ordusunun Çanakkale Zaferi için yazılmış olan Dur Yolcu şiirinin yazarı kimdir? Dur Yolcu, diğer adıyla Bir Yolcuya şiirinin yazarı Necmettin Halil Onan'dır. iki bin yirmi Nobel Kimya Ödülünü geliştirdikleri genom düzenleme metodundan dolayı kazanan kadın bilim insanları kimlerdir? iki bin yirmi Nobel Kimya Ödülü Emmanuela Charpentier ve Jennifer Doudna'ya verilmiştir. Gazneli Mahmut döneminde yetişmiş, Gazneli Mahmut'un sarayımın en değerli hazinesi dediği El Asarül Bakiye, Kitabüs Saydana Fittip adlı eserlerin sahibi Fars kökenli bilim insanı kimdir? El Biruni. Olimpiyat bayrağı üzerinde bulunan mavi halka hangi kıtanın sembolüdür? Olimpiyat bayrağı üzerinde bulunan mavi halka Avrupa kıtasının sembolüdür. Ekim iki bin yirmide Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı seçilen kişi kimdir? Ekim iki bin yirmide Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yeni Cumhurbaşkanı Ersin Tatar olmuştur. bin iki yüz yirmi altı yılında birbirlerine sıfır virgül bir derecelik bir açı kalacak şekilde yaklaşan, yirmi bir Aralık iki bin yirmide benzer şekilde birbirlerine bu kadar yaklaşan gezegenler hangileridir? Birbirlerine sıfır virgül bir derece kalacak şekilde yaklaşan gezegenler Jüpiter ve Satürn'dür. Türkiye'nin yerli ve milli ilk helikopter motorunun adı nedir? T S bin dört yüz. Videoyu beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.